Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel sahnelerinden, aşk dolu paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarda beğenmeyi ve bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.